Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayın 16'sı Eylül'ün 16'sı 2023. Ve Allah'ın izniyle 2023 ayın 16'sı için çay falı size bakmaya çalışıyoruz ve yorumluyoruz. Allah'ın izniyle ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar sizin için. Buradan gördüğüm kadar maddi ve maddi manevi aşk içinde sıkıntılar yaşıyorsun gibi. Maddi açıdan sanki istediğini alamıyorsun, işini alamıyorsun ve istediğin maaşı alamıyorsun. Sanki size yeterli gelmiyor açıkçası gördüğüm kadar paranın halini göremiyorsun gibi görüyorsun. Buradan sanki aslandan gördüğüm kadar senin giderlerin çok var. Bunun devamını görmek istiyorsan arkadaşlar Falcı Anne'den görebilirsiniz arkadaşlar. Sabah çok yorgunsun.
Ve Allah'ın izniyle 2023 ayın 16'sı için çay falı.
Bayağı size söyleyeyim. Biz son bir yıldır üzerinden çok ara ara bir bayağı sürekli ve harsızlık görüyorum arkadaşlar. Ve buradan sanki küçük bir şeydir de kendinize sorun yapmışsın, sorunlar var ve hep şeyleriniz yarım kalmış gibi. Arkadaşlar YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsin, çay falıdır. Sizin için dedik ki bugün çay falı olsun ve hayatınızdan sıkıntılar var. Bu sıkıntılar da bitecek ve daha artmış ama bu sıkıntılar son bulacak. Çok güzel mutluluklar gelecek Allah'ın izniyle ve Ocak'tan sonra çok rahatlama olacak sizden Allah'ın izniyle ve buradan da gördüğüm kadar, bildiğim kadar ve köklü sıkıntılar geçecek, güzel gelecekler var ve buradan gördüğüm kadar bu sıkıntılar tamamıyla ve kafanı kurcalayan her şey gidecek gibi bir dengeden duruyorsun ve hayatınızda Allah'ın izniyle daha güzel insanları da alacaksın beklendenim. Bir de bir L görüyor. Çok mutlu. Bir kişinin E harfi görüyorsun buradan sizde. Ve buradan bir kalabalık ortama güç sahibi oluyorsun. Anlaşma, kariyer anlamı geliyor. Bir Güzel bir haber gelecek size Allah'ın izniyle. Bu güç sahibi oluyorsun. Mutluluk yüz yüze geliyorsunuz. Oradan bir konuşuyorsun. Çok planları var bu kişinin de. Karşı karşıya geleceksin. Kazanacaksınız, kazanacaksın. Bu kötü enerjiler sanki atıyorsun, rahatlayacaksın. Ve buradan da gördüğüm kadar ve iyi de kötüyü de Allah'ın izniyle son bulacak, bitecek. Ve buradan da gördüğüm kadar geçmişten bıraktığın bazı şeyler var. Bu sıkıntılar bitecek, yalanlar konuşmuş, yalanlar söylemiş doğrusu. Ve bu yalanlar gitmiş ve bitecek. Bir gerçek arkadaş değil, sustuğun da değil. Ve herkesle konuşabilirsin. Ama herkes de yani böyle bir çıkarı değil. Yürek sanki bitene kadar. Seni hiçbir zaman satmaz, seni savunur her yerden. Seni hep zaman sevecek. Her sefer, her sefer sizi düşünecek ve her zaman aklında siz varsınız. Bugün biliyorsun arkadaşlar bunu görmek istiyorsan Falcı Anne'de görebilirsin. Bugün cumartesi 2023 ve Eylül'ün 16'sıdır. Bakıyoruz Allah'ın izniyle biliyorsun. Ve Allah'ın izniyle bu sıkıntılar, gözyaşlar dökülüyor ve bu dilekler oluyor. Bir TikTok ve Instagram için arkadaşlar çekiyoruz, görüyorsun. Ve normalde de YouTube için de çekiyoruz yani. Ve sinirli, gerginsin. Sanki içinden bir parçalayacağım gibi düşünüyorsun gibi. Zaten bu kişi kimse zaten biraz geri zekalı, affedersiniz. Bir sanki bir kişi nankör var etrafınızda. Bir sanki sen çok seviyorsun ama bazı zamanlarda bir bakıyorsun herkes sizin gibi olmuyor. Çok da duygusalsın, duygusal bayağı. Bu kişi sanki sana öyle bir dert yüklemiş ki sen ne yapıyorsun içinden çıkmıyor. Ve görüyorsun bu çay falı böyle bir bakıyoruz Allah'ın izniyle gördüğüm kadar. Ben ne zaman bir yol çizip gidersen ille bir sorunum oluyor diye böyle diyorsun. Misafiriniz var. Bir kişiye sıkı sıkı sarılmışsınız. Sevdiğin bir kişi var. Aklınıza gelmiyor. Size bir haber verecek. Size gelecek bir evlilik kararı verecek. Birdenbire sürpriz gibi bir karar oluyor arkadaşlar. Sizi seviyorum. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar.
Bir uçak yolculuk görünüyor. Bir iş yeri açmak istiyorsun. Sanki bu işiniz açıyorsun, açayım açmayayım gibi düşünüyorsun. Ve sanki ve çok güzel size olacak. Siz kendinizde inanmıyorsun, inanmayacak gibi bir durum var. Uzun boylu bir kişi önünden duruyor, arkanı çevirmişsin gibi. Bunun haricinden bak atınız var görüyorsun. İki tane de içinden bir duanız var. Bu duanız gerçekleşecek gibi. Ve iki vadede bir de bir istediğiniz sanki bir şey almak istiyorsun. Arabadır nedir alacaksın artık bekliyorsun. Bir de bir kişi görüyorum. Bayan zayıf incedir. Kocaman kuşunuz var. Biri oturmuş gelinlik var üstünden siz de görebiliyorsun. Ve bir yere koşuyorsun gidiyorsun gibi istediğin gibi uçacaksınız Allah'ın izniyle. Ve bu kişinin isminden S, K harfi olan biraz da bir mutlu güzel bir haber size gelecek. Bal arınız uçuyor. Bu bal arı size mutluluk getirecek. Ve bu mutluluk yani tatlılıktır. Biri uzun boylu, biri daha kısa, karşı karşıya birlikte bir karar vereceksiniz. Karşılıklı bir sanki diyorsun artık ben her şeyi karar vermişim, ben vereceğim. Buradan da gördüğün kadar iki kişidir konuşmalarınız var. Bu Allah'ın izniyle ve konuşacaksınız, konuşuyorsunuz. Bir duygu var, hiç yaşamamışsın. Büyük bir heyecan yaşıyorsun. Bu neyse size çok iyi gelecek. Bu tanışacak bir kişiyle size çok iyi gelecek. Görüyorsun hamile bir kişi hamile kalıyor. Bir kişi de elini tutuyor sanki kaç kişi gruptur, ev. Böyle bir aile bağlarınız var. Biri oturmuş elini açıyor, dua ediyor arkadaşlar. Ve bolluk bereket var buradan. Allah'ın izniyle kısmetler var, paralar var, gelecekler var. Buradan da bir toplu para var. Buradan da güzel bir maaşa bağlamışsın gibi. Arkası gelecek. Burada kanadını açmış bir kuş var ve ufak tefek bir sıkıntı çekmiş olabilirsin. Çok güzel bir rahatlama oluyor Allah'ın izniyle.
Ve gelip gidiyor, her şey bitecek Allah'ın izniyle. Ve buradan da gördüğüm kadar sanki birbirinize artık neler söylüyorsun. Ve buradan da birisinden gelseydi sanki böyle seni vuracaktı. O kadar kadındır. Kadın kadından kıskanıyor gibi. 1, 4 ve 5 kişi ve sanki iki kişi onun arkasından geliyor. Buradan resmen görüyorsun. Burada yüz var. Bak buradan çenesi, dudağı belki görebiliyorsun. Ve buradan kapalı bir bayandır. Size göstereyim arkadaşlar. Bütün yüzü görünüyor burada. Görüyorsun. Ve çok da çekik bir insan ve çekicidir de doğrusu. İyi yürekli ve çok da efendim. Bir işiniz inişli çıkışlı var. Dışarıdan bir işiniz var. Bir bekliyorsun, bu sıkıntı bitecek. Allah'ın izniyle bitiyor. Biraz laflar var, biraz konuşmalar var. Artık kırılmış gibi görünüyorsun. Ama buradan da hepsi geçecek Allah'ın izniyle, gördüğüm kadar bildiğim ve temiz bir haber alabilirsin. 3 kişi bir işiniz var. Sonra 5 kişilik olmuş. Ve sanki bir yerden de ve buradan da haberler alıyorsun. Bir yere gitmeyi düşünüyorsun. Bir şeyler yapmayı düşünüyorsun. Sanki buradan da 2-3 kişi buradan duruyor. Artık ne yapacaklar? Buradan beklendiğinde bak buradan da daha fazla müjdeler var, haberler var, gelecekler var. Can sıkıntısı olmuş geçecek. Bir güzel haberler gelecek. Nazara gelmişsiniz arkadaşlar. Ve buradan da bir güzel bir haber ise harfindeki bir kişiden haber alıyorsun. Görüyorsun iki ceylan var. Burada bir yavru da var. Bu ceylan onun çocuğudur. Kimdir? Yani birlikte artık birlikleri olacak. Ya da bir evli bir bayanla evleniyorsun. Ya da bu size geliyor ya da eşinizdir. Hangisidir bilemiyorum doğrusu. Biliyorsunuz artık. Kendini çok feda etmişsiniz bir yerden. Sanki bunları büyütmüşsün, bakmışsın. Bir de buradan da size 1, 2, 3, 4, 5 kişi sanki birlikte bir yola gideceksin ve bu yola gidiyorsunuz ve burada da Allah'ın izniyle Biliyorsun bir de bir haber bekliyorsun çoktandır ve sanki bir bu diyorsun ki ben bunun için bu haberi başkasına böyle şöyle değil, çok güzel bir haberdi. Bir sıkıntınızın bir kişinin duyacaksın ama bir sıkıntısı duyacaksın ama karışma. Karışırsan büyük bir sıkıntı olabilir. Ara girme. Seni ilgilendirmez gibi ve uzak dur. Buradan da gördüğüm kadar artık neyi bekliyorsan zamanı gelmiştir ve zamanı göreceğiz. Bir barışma enerji var, barışacaksınız. Bir de beklendiğinde uzun zamandır seninle konuşmak isteyen bir kişi var. Ne yaptın hatlarda ve oyunlarda biraz yüzü yok gibi, doğrudur. Buradan bakıyoruz ve görüyorsun bir elbise bol giymiş. Ben hislerime güvenekle konuşuyorum. Bir kişi S, K harfi bir kişi ve biraz dengesi düzgün değil. Ve sana açıklama yüzü yok. Onun için gelmiyor. Onun için gelememiş. Sizi çok kırmış. Bu beraberliğinden artık nasıl karşına çıkacak utanıyor gibi. O beni istemez korku içinden bu kişi ama hala onu seviyorsun. Hala onu düşünüyorsun. Hala sanki gidersin sizi kabul edecek. Barışacaksınız zaten. Sen Allah'ın izniyle gidersen yani barışacaksınız ve sevgide besliyorsun. Buradan çoktandır bekliyorsun, bu haberde geliyor. Biz de bu çay falı baktık Allah'ın izniyle baktırdık zaten. Ve iki haber alıyorsun. Bir davet var. Davet de devlet kurumu da olabilir ve bir yere gidiyorsun gibi çok sevineceksin. Dilekleriniz gerçekleşecek gibi. Bir bazı kişiler sanki hayatınıza karışıyor gibi bir durum var. Karşınızdaki kişi sanki kötü alışkanlıklar var. Yeni başlangıçlar var. Burada dedikodular var. Ve bu işle alakalı bir de bir atamak olacak Allah'ın izniyle. Bir para elinize geçiyor, toparlayacaksınız Allah'ın izniyle. Ani kararlar almamanız lazımdır buradan. Sanki çok da fazla emek vermişsiniz.
Bu emek nedir? Ve emeğin karşılığını buluyorsun, bulacaksınız. Görüyorsunuz buradan da bir haber bekliyorsun. Bu haber gelmedi. Bu haberi alacaksın, sevineceksin. Bir şey, sen adalet istiyorsun. Bu yollarını ayırmış, yani ilahi bir mahkeme ya da normal bir mahkemede olabilir siz de arkadaşlar. Bekliyorsun artık, çok da her şeye karşı gelmişsin ve kendi kendine de diyorsun ki bir her şeyi de ve bir de kasten sanki çok kendini yıpratmışsınız arkadaşlar. Bir de olmaz bunu yani doğrusu. Ve görüyorsunuz buradan da bir haber var. Bu haber 5 hafta ile size geliyor. Öncelikle size söyleyeyim. Ve sanki kendini geri geriliyorsun. Ve sen oradan çıkmaya çalışıyorsun, görüyorsun, çıkamıyorsun gibi bir şekilde atacaksın. Çok dua inançlısınız resmen. Bir buradan ve bir dua ediyor, bir sıkıntı bir gibi, ya dua etmeye gitmişsin ya dua ediyorsun gibi. Bazı da bir gözleri renkli bir kişi de kalbinizdeki kişi ve M harfi, Z harfi olan kişilerdir. Bu harf olabilir. Bazı biri de saçlarını uzun ve gözleri çekik olabilir. Biri de sizi düşünüyor. Bakışlarınız çok keskin, çok kişileri uyandıran bir kişi olabilir. Benim hissettiğim çoktandır beklendiğin bir haber, ya sizi yarı yolda bırakmış ya yarı yolda kalmış ve kapınızı çalacak bir ayın 27'sinden güzel haberler alıyorsun. Ve bir kötü bir süreçten geçiyorsun ama toparlayacaksın kendine. Allah'ın izniyle bir de rahatlama olacak sizde. Çok da rahatlama oluyor.
Bir de bir kişi bel bağlamışsın ve bakıyorum bu kişi size kıskanmış sizi. Sanki sizinle barışmak isteyecek bu kişi ve bir de değer vermişsin sanki bu kişiden gene bir araya geliyorsun ve konuşacaksın. Seninle bir kişi K harfindeki bir kişiyle konuşma olacak, maddi olarak bir borçların hafiflenecek, özellikle kariyer ve sanki bir şeyler, bir engel var gibi görünüyor. Çok stres yapmışsın, çok stresde oluyor. Ve buradan da gördüğüm kadar bir kişi kır saçlı olabilir görüyorsun. Size yardım edecek. Kariyerle alakalı bu kişi yani rütbeli biridir. Biraz da haksızlık olmuş sanki, maddi sıkıntısı var. Bunlar bitecek. Bunlar mahkeme varsa kazanacaksınız Allah'ın izniyle. Kazanıyorsun da bu mahkeme var. Bu sıkıntıdan kurtuluyorsun. Elinizi şükür duası ediyorsunuz. Çok güzel güneşin doğuyor. Çok güzel günlerin olacak. Hedeflerine ulaşacaksın ve saygılı insanlar da konuşacaksın. Ve burada güzel proje, güzel hayallerin de ve olur. Ve yol yurt dışından gideceksin bir yere. T harfi bir kişi gidecek ve bir yere gideceksin ve gidiyorsun Allah'ın izniyle bir yere gitmeyi istiyorsun, gideceksiniz. Bir de burada bir kadın size yardım edecek, yardım ediyor ve duaları kabul oluyor. Bir sıkıntı içinde derdiniz var, bu derdi çıkıyorsun şifa ile, bu engeli açıyor ve rahatlama. Sanki yarı kalmış bir ilişki tamamlanma olacak ve bir aklınızdaki kişi biraz kafası karışık, biri size adım atacak. Güzel bir ilişki yeniden başlayacaksın, yeniden oluyor. Zafere kazanacaksın ve çok da olacak iyi Allah'ın izniyle rahatlama size olacak arkadaşlar. Bugün biz de dedik çay falı olsun, değişik olsun. Her zaman kahve falı bakıyorum. Belki bakmışsınız. Biz çay falı baktık ve hislerimize güvenerek bakıyoruz. Yoksa çaydır, şudur, budur değil. Ben hislerime güvenerek konuşuyorum. Hiçbir şey değil. Hislerim ne söylüyorsa ben onu söylüyorum. Ben hislerim çok kuvvetli. Allah'a şükür. Ben çok da kendime güveniyorum.
Ve böyle acayip isim maşallah maşallah. Bir de ikiz burcuyum. Doğrusu ikiz burçlar biliyorsun hisleri bayağı kuvvetli. Bir de ben zaten böyle değişik bir yapıdayım. Karşımdan biri olsa onu okurum. Hiçbir şey onun yanında yani kahvedir, sudur, fal, şudur, budur değil. Sadece gördüğüm gibi onu okurum. Ve ben de her zaman siz ne zaman izlersen bu sizin özelliğiniz olsun. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beni yalnız bırakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizden razı olsun. Her zaman mutluluk sizinle olsun. Güzel dilekleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum.